Akçakoca Belediyesi ekipleri yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında sokağa çıkmaları sakıncalı görülen altmış beş yaş ve üstündeki vatandaşların talep etmeleri durumunda alışverişlerini yapıp evlerine teslim ediyor. Belediye Başkanı Okan Yanmaz yaptığı açıklamada koronavirüsle mücadele kapsamında Evde Kal kampanyasına tüm imkanlarıyla destek verdiklerini açıkladı. Dünyanın ciddi bir tehditle karşı karşıya olduğunu ifade eden Başkan Yanmaz, altmış beş yaş ve üstü evde kalan vatandaşlarımızın çok fazla kişiyle teması olmaması adına zabıta birimimizi aradıkları takdirde ihtiyaçlarını zabıtalarımız marifetiyle evlerine kadar götürüp teslim edeceğiz. altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızdan gelen her talebi değerlendiriyoruz. Böylece günlük ihtiyaçlarının karşılanması adına dışarıya çıkma ihtimallerini en aza indirmeye çalışıyoruz dedi. Devletimiz tarafından evde kalmaları istenen altmış beş yaş üstü vatandaşların unutulmadığına vurgu yapan Başkan Yanmaz, ihtiyaç sahiplerimiz yine zabıta birimimizi arayarak böyle bir talepte bulundukları takdirde sosyal market aracılığıyla ihtiyaçlarını ulaştıracağız dedi. altmış beş yaş üstü bir vatandaşın talebi üzerine marketten aldığı ekmekleri Osmaniye mahallesindeki ikametgahına götüren Başkan Yanmaz, sevgili vatandaşlarımı bu teyzemiz gibi duyarlı davranarak dışarı çıkmazsanız zorunlu hallere ihtiyaç duyduğunuzda ekmek gibi ihtiyaçlarınız için Akçakoca zabıtasını ararsanız seviniriz. Böylelikle bol sağlıklı günler diliyorum ifadelerini kullandı.
Duyarlılığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Benim şimdi beş ekmek aldığım için bizim İstanbul'dan torunlar da geldi.
Hayırlı. Evet.
Bir de, iki de biz varız, altı kişiyiz.
Evet.
Onun için beşi söyledim ama parası...
Sıkıntı yok, sıkıntı yok teyzeciğim.
He.
Hiç sıkıntı yok. Her zaman arayabilirsiniz ihtiyaçlarınızda. Dışarı çıkmadığınız için de teşekkür ediyorum.
Tamam, sağ olun.
Allah'a emanet olun diyorum teyzeciğim.
Parası ücretiniz?
Sıkıntı yok. Akçakoca Belediyesi'nden. İyi akşamlar diliyorum.
Tamam, sağ olun. İyi akşamlar.
Evet sevgili vatandaşlarım, aynı bu teyzem gibi duyarlılıkla eğer dışarı çıkmazsanız çok zorunlu olduğunu ihtiyaç duyduğunuz ekmek gibi vesaireler için Akçakoca zabıtasını altı yüz on bir elli altmış ikiyi ararsanız seviniriz. Hepinize bol sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet. İyi akşamlar yakışıklılar. Aferin, dışarı çıkmayın bu aralar.
İyi akşamlar teyzeciğim.
Tamam.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım. Sevgili personelimi de tebrik ediyorum. Vallahi çok büyük özveride bulunuyorlar. İnşallah bunları da en kısa zamanda hep birlikte atlatacağız. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.